Sevgili izleyiciler, ikinci sayfadan günaydın. Bu 2 aylık sürecin bize, en azından kişisel olarak bize öğrettiği bir şey varsa, bundan sonra telefonumuza gelen şeref, etik, namus, şan, şeref dersi veren bazı kişilerin şu an düştükleri durumu düşünürsen onlara tek kelimeyle cevap vereceğim. En azından ben kendi adıma hadi hadi yandan <laughs> diyeceğim. Hadi hadi yandan. Çok güzel anlatıyor şarkı.
Bu süreci aslında hepsinin ortak açıklamasıyla toparlayabiliriz. Alnımız ak, başımız dik.
Ak, başımız dik, devletimizi seviyoruz.
Kim bunu diyorsa Allah.
Evet.
Arkasından bir şeyler çıkıyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Evet, masamız gelsin, ekrana getirelim. Yediler, içtiler, güldüler, eğlendiler. Şimdi hesabı ödeme zamanı. Hesabı sizlere verecekler, hesabı masaya verecekler, hesabı vergi müfettişlerine verecekler. Hani derler ya, karnımızı doyurduk, masayı kuran kaldırsın derler.
Kaldırsın, kaldırsın derler.
Burada masayı hep beraber kaldıracaklar. Bakalım nasıl kaldıracaklar. Yok öyle biz Dilan gibi değiliz, bizim onunla karıştırmayın demek filan yok. Ak koyun kara koyun şu süreçte belli olacak.
Zaten inceleme ve gözetim altına alındılarsa Ticaret Bakanlığı ve MASAK tarafından yani hani bizim alakamız yok bu işlerde demenin bir manası yok. Alakanızın olup olmadığını sosyal medyada laf yetiştirmek yerine devlete vereceksiniz. Oradan da aklanırsanız biz o zaman aklandığınıza ve temiz olduğunuza dair de haberleri yapmaya tabii ki devam edeceğiz.
Kursağımdan bir kuruş haram para geçmedi diyenler bir kere rahat olsunlar. Sessizce koltuklarına otursunlar, bu süreci takip etsinler.
Hiç problem yok.
Ama işine şaibe karıştıranlar için daha zor, daha sıkıntılı günler var. Emrullah'ın da deyimiyle aslında sisli bulutlu dönemler bitti. Artık fırtınalı, kasırgalı günler başlıyor onlar için.
Kasırga öyle demişti. Evet, evet.
Biraz zor uyuyacaklar.
Evet, hatta öyledir.
Hı?
Eylül'ün son videosunu 3 kere dinledim. Ne diyor?
3 kere dinleyebildin.
Kilo verdi.
İyi.
Dinledim. Hayır, çünkü aralardaki laflara dikkat ediyorum. Avukatların açıklamalarının satır aralarına bakıyorum. Eylül'ün ilk olaylar cereyan ettikten sonra yaptığı videosunda saç taramada ne kadar rahat. Ay ne desem zaten boş, inanmayacaksınız. Boş ver, söylemeye gerek yok.
İş ciddiye binince
Şu anki hali, ama ne dedik o zaman? Saçını tarıyor gayet rahat ama içi rahat değil. İşte şimdi diyor ki o kadar üzgünüm ki yaşlandım, yemeden içmeden kesildim, kilo verdim diyor.
yaşlandım diyor.
Umrumda değille yaşlandım arasındaki iki açıklama arasında geçen süre 4 gün falan.
Bir hafta değil.
Ha, bir hafta değil.
Kesinlikle bir hafta değil.
O zaman ilkinde de doğru söylemiyordun. Ya da 4 günde ne oldu da? Biliyordunuz zaten işlerin bu noktaya gideceğini aşağı yukarı.
Peki bu Şampiyonlar Ligi masasındakileri neler bekliyor? Emrullah Erdinç şöyle açıklıyor. Şampiyonlar Ligi karesindeki 15 kişiyi yakında savcının karşısında göreceğiz. Ayrıca banka hesaplarına da el konulacak. Daha önceden para çekmiş olsalar bile kaçıramazlar. Yani notere gitseler bile kaçıramazlar. İzleyelim.
Şimdi soruşturmanın ikinci ayağına geçmiş durumda Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı. Soruşturmanın o ikinci ayağı bilindiği gibi Dilan Polat'ın Şampiyonlar Ligi karesi olarak adlandırdığı yemek masasıydı. O yemek masasında birçok güzellik merkezi işleten fenomen bulunuyordu. Dilan ve Engin Polat'la aynı karede fotoğraf vermişlerdi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı o fotoğraf karesini de soruşturmaya dahil etti. Çünkü bazı yapılan incelemelerde ve yine iddialara göre o yemek masasındaki kişilerin de kara para akladığı yönünde iddialar bulunuyordu. Aynı şekilde bazı şirketlerin vergiden kurtulmak ve düşük vergi ödemek için sahte faturalar şirketlerine soktukları öne sürülüyordu. Bu kapsamda da Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı başlattığı soruşturma çerçevesinde 12 kişi hakkında yurt dışı çıkış yasağı koydu. Bu soruşturmanın, yani ikinci soruşturmanın ilk ayağını oluşturuyordu. İsterseniz hakkında yurt dışı çıkış yasağı bulunan kişilerle ilgili isimleri okuyacağım. Eylül Öztürk, Feyza Nur Başar, İlayda Topal, İlke Alagöz, Merve Nur Korkut, Muhammed Oğuz Başar, Kadir Yiğit, Murat Yiğit, Nurgül Yiğit, Tolunay Topal, Tuğba Demirhan, Yavuz Selim Korkut. Bu kişilerin hesapları şu an vergi müfettişleri tarafından halen denetim altında ve MASAK tarafından da incelendiğini belirtelim. Önümüzdeki günlerde bu güzellik merkezi ve fenomen olan kişiler ve hakkında yurt dışı çıkış yasağı bulunan kişiler de Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında savcının huzuruna gelecek ve savcıya da bildiklerini anlatacaklar, ifade veriyor olacaklar. Ama bu süre içerisinde hiçbiri yurt dışına çıkamayacak. Bu anlamda da savcılık tahdit olarak adlandırılan işlemi bütün sınır kapılarına göndermiş durumda. İçişleri Bakanlığı'nın sistemine de bu bilgiler girilmiş durumda. Tabii bilindiği gibi şu an yurt dışında olan bir isim var. Eylül Öztürk'le ilgili. Eylül Öztürk'ün şu an yurt dışında bulunması sebebiyle şayet Türkiye'ye gelirse Türkiye'de işlem yapabilecek ve yine eğer savcılık isterse belki konsolosluk üzerinden ifadesi alınabilir. Ama bu çok hani şu ana kadar uygulanan yöntemlerden birisi değildi. Daha önceki takip ettiğimiz soruşturmalarda da baktığımda genellikle bu takip edilmez ya da istenilmez. Daha doğrusu burada beklenen kişinin buraya geldiğinde havalimanında hakkında işlemden kaynaklanarak polisler tarafından savcının huzuruna götürüleceğini veya eğer ki şu an yakın zamanda gelirse Türkiye giriş yaptığında pasaportuna el konulacak ve yurt dışı çıkış yasağı uygulanmış olacak. Yani yurt dışına çıkartılmayacak. Tabii bu süreçte gelirler mi? Kendilerinin takdiri, gelip gelmeyeceklerini, savcılığa burada ifade ne zaman verip vermeyeceklerini ya da onların yerine avukatları mı bir açıklama yapacaktır ya da avukatları mutlaka savcıyla görüşecektir. Onu da önümüzdeki süreçte göreceğiz. Fakat şunu belirtebiliriz ki o Dilan Polat'ın Şampiyonlar Ligi olarak adlandırdığı yemek masasındaki herkes için şu an kara bulutlar dolaşıyor ve bu kara bulutlar da önümüzdeki günlerde hepsinin adliyede savcının huzurunda avukatlarıyla birlikte ifade vermesine neden olacağını belirtelim. Ve şimdi ikinci maddemize.
Evet, kara başında kara bulutların dolaştığı Eylül Öztürk zaten yurt dışındayım, bana yurt dışı yasağı nasıl olacak dediği bir video paylaşmıştı. Önce onu hatırlatalım. Evet, Eylül Öztürk'ün pasaportum askıya alınmış sözlerinin üzerine sosyal medyada avukatlar, ünlü avukatlar ard arda yorum yapmaya başladılar. Medya Tava'da yer alan bir şeyi verelim, haberi verelim. Avukatlar peş peşe yaptıkları yorumlarda pasaportun askıya alınması gibi bir işlemin olmadığını, yurt dışına çıktığı gibi yurda da gelebileceğini ama Eylül Öztürk'ün yurda gelip ifade verdikten sonra hakkındaki karar kaldırılana kadar yurt dışına çıkamayacaklarını belirttiler. O görüşte birleştiler. Yazar, iletişimci Sevda Türküsev de araştırmış konuyu ve toplumu yanlış bilgilendirmeyelim başlığıyla şunları yazmış. Pasaport askıya alındığı için ülkeye gelemiyor diye bir durum yok. Oranın konsolosluğuna gider, durumunu zaten konsolosluk bilir. En basit olanı yol belgesi verilir. Ülkeye her türlü geri dönme şekli vardır. Ayrıca hakkında adli bir süreçte başladığı için bu çok daha basit bir prosedürdür. Yani topluma benim pasaportum askıya alındı, ben ülkeye giremem ya da buradan çıkamam diye bir şey demek istiyorsa yanlış. Avukatına sorsun, avukatı söyler. Ha, oradan buraya gelmesi kolay da asıl şu var. Ülkeye geri girdiği zaman bir daha geri çıkamaz. İşte o var diyor Sevda.
Hatırla, dün bir bilgi geldi. 6 Kasım'da Türkiye'ye gelmek için bilet alıyor.
Ha, evet. Bileti varmış. Evet.
Bu olaylar başlıyor.
Başlıyor.
Oklar ona doğru dönünce bir anda bilet açığa alınıyor.
Evet.
Hadi gelsin. Gerçekten alnım ak, başım dik diyorsa, bu süreçte çok yıprandığını söylüyor, çok yaşlandığını söylüyor, 30 yaş birden aldığını söylüyor.
Sıkıntılı belli ki.
Gelsin burada olayın sürece dahil olsun değil mi?
Evet.
İfadesini versin, kendine güveniyorsa kendi kendine gelsin.
Versin. İfadesini verdikten sonra savcı önünde gerekli mercilere soruşturmaya, kovuşturmaya, incelemeye bir gerek yoktur dediğin belgesini de tertemiz aldıktan sonra hepimiz de yayınlayalım. Çünkü zaten beni de incelesinler, oh rahatlayacağız artık bu kabus bitecek diyen de kendisi. Üstelik yurt dışında herhangi bir yerdesin. Ülkenin yani konsolosluğa gidiyorsun. Ülkemle ilgili bir şeyde, bir sıkıntıda ifade ve oradakiler adım anında yardımcı olurlar.
Tabii adım geçiyor diyorsun. Hemen yardımcı oluyorlar. Daha bile kolay oluyor.
Evet, ülkeme gitmek istiyorum. Hakkımda böyle böyle bir şeyler var. Gidip onlara faydalı olmak istiyorum vereceğim ifadelerle dediğin anda yani sana orada kimsenin hayır diyeceğini hiç zannetmiyoruz.
Şimdi bir de bu haberlerin üstüne gidenlere, araştıranları, <coughs> sorgulayanlar için de takipçilerini uyarıyor.
Kullanılıyor.
Diyor ki kullanılıyorsunuz diyor sosyal medyadakilere. Kendinizi kullandırmayın diyor. Şöyle söyleyelim. Evet, fenomenler sizi kullandılar. Gerçekten kullandılar. Gerçek yüzlerini sizlere hiçbir zaman göstermediler. Siz onların böyle iyilik meleği hallerine inandınız, kandınız ama hepsinin pulları yavaş yavaş dökülüyor ve gerçek yüzleri ortaya çıkıyor. Maskeler düşüyor, düşmeye de devam edecek.
Evet, dün de Özlem Öztayyaröz'ün avukatıydı galiba.
Hı hı.
<clears throat> Yanılmıyorsam. Yaptığı açıklamanın bir satırında yapılan yayınların ve haberlerin adli makamlar üzerinde bir baskı oluşturabileceği, kamuoyu baskısı ve kararların o insanların içeriye sokulması yolunda aldırılabileceği, öyle bir şeyden bahsediyor.
Hı hı.
Ya adli makamlar oturup bir kararı alırken hakim, savcı, bugün gazetede ne çıkmış, sosyal medyada ne varmış, bugün ikinci sayfada ne var?
Yetişiyor. Yapılan yorumlara ya da sosyal medyada yapılan. Dur bir bakayım Instagram'a.
Böyle bir şey olur mu? Bir kere o mercilere saygısızlık, değil mi? Onlar bu işlerden bağımsız. Gelen önündeki dosyaya, dosyanın içindeki bilgilere, ifadelere, itiraflara, delillere bakıyor. Oturup gazete haberlerine, programlara, X'e ve Instagram'a bakarak karar alınsa. <laughs>
Bir de tabii Mügeciğim, suçluların yasa dışı işleri için kullandıkları, seçtikleri var. Olta atılıyor, yemi yutuyorlar. İşte o yemi yutanlar da gerçekten kullanılanlar. Diyor ya kullanıldınız.
İşte tamam.
Evet, bazıları gerçekten kullanıldı bu süreçte.
Evet, evet. Yani kullanıldı. Evet. Ama Eylül'ün demek istediği hani aleyhimizde yorum yaparken aman dikkat olun, kullanılıyorsunuz.
Tabii kullanılıyorsunuz diyor.
Yapmayın yani.
Çünkü bu süreçte çok ilginçtir. Onlara yakın ya da uzak, sadece Eylül Öztürk için değil, diğer fenomenler için de birileri bir şeyler yazıyor.
Tabii.
Hani kimini burada doğruluğu kanıtlanmadığı için söyleyemeyiz ama kiminin tarihli belgeli ortaya çıkıyor. O zaman da diyorsun ki vay neler dönüyormuş ya.
Neler geliyor, ne bilgiler akıyor.
İnanılır gibi değil ya.
Hangi birine şaşıracağız? Yani biz de inanmışız aslına bakarsan.
Tabii ki inanmışız.
Biz de kandırılmışız.
Yani çok gerçekçi bulmuyorduk.
Yok.
Sahte bir dünyanın ya ama arkasında bu kadar oyunlar olduğunu, başka türlü şeylerin olduğunu onları bilmiyorduk.
Ama bu kadar da beklemiyorduk. Evet, ekonomi yazarı efendim Şeref Oğuz, kara para aklayıcı fenomen nasıl olunuru 10 adımda şöyle <laughs> anlattı.